Batu selam.
Selam abi.
Tarihi bir güne uyandık.
Evet.
Gerçi seçim sonuçları ve piyasa yönü konusunda çok şaşırmadık diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dilersen biraz da teknik analiz diyelim. Seçimi geride bıraktık. Piyasanın sevdiği, beklediği aslında o adam geldi. Biraz coşkulu görüyorum kripto yatırımcılarını. Bu durum korku açgözlük endeksine de biraz yansıdı. yetmiş seviyesinde seyrediyor. Bitcoin dominansı hala altmışın üzerindeyken e, Bitcoin'le başlayalım.
Önce ben de bir girizgah yapayım abi istersen.
Tabii ki.
Trump'ı tebrik ediyoruz.
<laughs>
Güne uyandık dedin, hiç uyumadık. <laughs> Öyle bir gün. Şaka bir yana bizim için güzel bir haber oldu. Piyasada zaten beklediğimiz tepkiyi verdi.
Hak ederek kazandı.
Evet. Geçen yayında düşüş trendinden bahsettik abi, hatırlarsın. Düşüş trendi eğiliminde olduğunu, düşüş trendini kıramadığını, eğer kırarsa da yetmiş üç bin seviyelerini kolaylıkla görebileceğinden bahsettik.
Haklı da çıktı.
Öyle demeyelim ama bu zaten genel bir kanıydı da aslında.
<laughs>
Çekim yaptığımız tarihten bu yana yüzde on üç yükselmiş Bitcoin. Şu an ama şeyi de söylemek lazım. Seçim sonrası çok volatil bir piyasa yine bizi bekliyor. Ama artık sonunda şunu söyleyebiliriz. Bundan sonra Fed'le beraber kripto pozitifiz. Analize de gelirsek notlarıma da hemen bakayım. B T C ile alakalı yetmiş üç bin bandına geldiğini söyledik. Seçim etkisiyle beraber şu desteğimizi eğer görüyorsa izleyicilerimiz yetmiş iki binde stoplu olacak şekilde alımlara artık başlayabiliriz. Yani ben bu noktadan sonra pozitifim.
Beklenen haber geldi.
Beklenen haber geldi, evet.
<laughs>
Düşüş trendimizi kırdık çünkü. Stoplu olalım. yetmiş iki bin kritik eşik. Stopumuz oralar, oralara yakın olabilir. Artık alımlara başlayabiliriz. Bitcoin'i böyle kapatalım.
Dilersen o köpekli coin'le, yani enteresan zamanların enteresan coin'iyle devam edelim. Trump, Elon Musk, Doge. Bir günde yüzde yirmi beşe çıkan bir artış. Ne düşünüyorsun Doge hakkında?
Abi Doge hakkında, e, Doge bence teknik analiz kriptosu da değil aslında. Onu söyleyebilirim. Elon Musk Trump'ın en büyük destekçilerinden biri. Medya tarafı tamamen onda. Zaten artık bence bir hükümdarlık başlıyor. Zaten vardı ama tamamen başladı diye düşünüyorum. İnanılmaz destekledi. Zaten seçimde verdiği destekle beraber Trump kazandı eşittir Doge yükseldi gibi bir yere evrildi. Tekniği zaten teknik tarafı görebilir izleyicilerimiz. Ben de hemen notlarımı teknikle birleştireceğim. Yine Amerikan seçimlerinden bahsettiğim bir notla başlamışım. Teknik anlamda da şurayı görebilir izleyicilerimiz. sıfır yirmi üç seviyesi bizim için kritik. Çünkü sıfır yirmi üç seviyesi bizim direnç seviyemiz. Eğer bu direnci kırarsa önü sıfır otuz beşe kadar açık. Su götürmez bir gerçek. sıfır yirmi beş bizim için çok kritik bir eşik. Ama dediğim gibi Bitcoin'de de söyledim. Bizim önümüz artık açık gibi hissediyorum en azından. Fed'i de bekliyoruz dediğim gibi. Buna dikkat ederek orayı kırarsa da stopu kullanarak alımları artık yapabilir izleyicilerimiz. Doge ile alakalı da bunu söyleyebilirim.
Süper.
Batu, yani çoğu yatırımcıya sorsam herhalde kripto yatırımcısına istikrarlı getiri elde edilen son bir yılda en çok sevdikleri coinlerden biri olarak herkes Solana'yı ifade ediyor. E, bu doğrultuda da önümüzdeki yeni dönemde, bu kadar pozitif yaklaştığımız dönemde bir Solana'nın seviyelerini de merak ediyorum işin açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Hangi seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor Solana'da?
Hemen söyleyeyim. Öncesinde yine bir açıklamasını, girizgahını yapayım. Solana benim de en sevdiğim kripto bu arada. Onu söyleyeyim. Gerek ilk tepkiyi vermesi, gerekse de F T X'le olan ilişkisini biliyorsun zaten Solana'nın. Oradan sonra toparladığı seviye çok güzel. Ya ben onu çok beğeniyorum. Ben Solana'nın aslında birçok insan gibi biten bir proje olduğunu düşünürken tekrar toparladı. Bu acayip bir toparlama hatta. Bir teknik tarafını konuşacağız. Seçim etkisi tabii ki var Solana'da ama şunu da atlamayalım. F T X de geri ödemelere başlayacak. Solana aslında herkesten daha farklı katmanlı bir yükseliş yapabilir. Onu kaçırmayalım. Ben Solana'dan zaten daha büyük bir impact bekliyorum aslında. Çünkü Solana o kaybolan yatırımcıların da tekrar parasını içeri koyduğu bir etki yapabilir. Onu da hatırlatayım en azından, öyle yapayım. Şimdi seviyelerimiz. Şurada yüz yirmi dolar seviyesi bizim destek seviyemiz. Yukarı yönlü bir hareketle beraber aslında bizim burada dikkat edeceğimiz nokta yüz doksan yedi dolar seviyesi. Solana'nın şu an yükseliş trendinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten böyle anlarda çok lafı uzatmaya da gerek yok. Hepsinde aynı yorum yapıyoruz. Hepsiyle alakalı bu seviyeleri geçtikten sonra stoplu olarak devam etmelerini söyleyebilirim. Solana'nın günün sonunda önünün açık olduğunu düşünüyorum ben abi. Hepsinden daha açık olduğunu düşünüyorum. Bu iddialı bir söylem olabilir ama buna ileride bakarız. Ben bunu da gerçekten çok iddialıyım bu arada.
Tarihe, tarihe not düşelim bunu da.
Tarihe not düşelim.
Yakından takip edelim Solana'yı.
Evet. yüz doksan yedi dolar seviyesi. Kritik dediğim gibi bakıyorum, onun dışında yüz on iki seviyesi, yüz yirmi sonra yüz on iki seviyeleri de destek noktalarımız olarak gözükmekte diyerek Solana'yı da kapatabilirim.
Batu, senin analizlerine çok güveniyorum biliyorsun. İlk bölümde de konuşmuştuk ve ilk bölümden de güzel bir yetmiş üç bin dolar seviyesini biraz point ederek biraz doğru yönlendirme de yaptık kullanıcılarımıza.
Teşekkür ederim.
Bunun için de teşekkür ediyorum seninle.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Umarım buradaki analizlerin de doğru çıkar. Bu pozitifliğin beni de çok güzel etkiledi.
İnşallah.
Bugün de yayınımızı burada kapatalım. Sizlerin de analizini görmek istediğiniz coinler olsa lütfen yorumlara bize iletin. Biz de Batu ile beraber buradaki coinlerin analizlerini sizlerle paylaşıyor olacağız. Herkese iyi haftalar diliyorum.
İyi haftalar.